Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz eğim açısı ve eğim. Bu konuda sıklıkla birinci fasikülde bahsettiğimiz tanjant kavramından söz edeceğiz. Hadi o zaman başlayalım.
Evet, şimdi eğim açısı ve eğim ne demekmiş bakalım. Bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı ve bu açının tanjantına da arkadaşlar o doğrunun eğimi ismini veriyoruz. Burada önemli olan nokta şu. Doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı, yani pozitif yön neresiydi arkadaşlar? Saatin tersi yönüydü hatırlayacak olursanız. Saatin tersi yönüne pozitif yön demiştik. Dolayısıyla bize verilen bir D doğrusuna baktığımızda bunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı mesela burada ne? Alfa. Dolayısıyla D doğrusunun eğim açısı alfa iken eğimi ise arkadaşlar tanjant alfadır. Yani eğimini bul dediğinde bu açının nesini alıyorum? Tanjantını alıyorum. Ve eğim genelde ne ile gösterilir? Küçük m harfiyle gösterilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Mesela buraya baktığımızda bu sefer de D doğrusunun x ekseniyle yaptığı açı, pozitif yönde yaptığı açı burası. Yani eğim açısı yine alfa iken eğimi ise küçük m ile gösterip tan alfaya eşittir diyoruz. Eğer D doğrumuz bu şekilde y ekseniyle kesişiyorsa, dik bir şekilde kesişiyorsa arkadaşlar baktığımızda şu anda bu D doğrusunun x ekseniyle yaptığı herhangi bir açı var mı? Yok. Dolayısıyla sıfır derece. Peki tanjant sıfır, yani eğim o zaman kaçtır? Tanjant sıfırdır. Tanjant sıfır kaça eşitti? sıfır eşitti. Dolayısıyla bir doğru eğer y eksenine dikse bu doğrunun eğimi kaçtır diyeceğiz arkadaşlar? Sıfırdır diyeceğiz. Peki doğrumuz x ekseniyle dik kesişiyorsa ne yapacağız? Hemen bakalım. Bu sefer de bu doğrumuzun x ekseniyle yaptığı pozitif yöndeki açı kaç? doksan derece. Peki eğim o zaman kaçtır arkadaşlar? Tan doksandır. Peki tanjant doksanın bir değeri var mı? Yok. Dolayısıyla burada eğim tanımsızdır diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi aşağıda verilen doğruların eğim açılarını bulunuz demiş. Eğim açısı dediğine göre arkadaşlar neydi? D bir doğrusunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıydı. Yani şu açı. Dolayısıyla bizim şurada boyadığımız açıyı soruyor burada. Yani eğim açımız burada, burası. Peki baktığımızda nasıl bulacağız burayı? Hemen bakalım. Şu açıyı biliyorum kırk beş derece olarak. O zaman ters açıdan dolayı nedir? Burası da kırk beştir arkadaşlar. Peki x ve y eksenleri dik kesişir. Burası doksan. Dolayısıyla alfaya kaç kalır? kırk beş derece kalır. Yani D bir doğrusunun eğim açısı kırk beş derecedir.
Şimdi geldik D iki doğrusunun eğim açısını bulmaya arkadaşlar. Ne yapıyoruz? D iki doğrusunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı, yani şu boyadığım açıyı istiyor bizden. Burası yüz kırk derece ise şu doğrunun tamamı yüz seksen derece. O zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? kırk derece kalır. X ekseni ile y ekseni dik kesişir. Burası doksan. Dolayısıyla arkadaşlar şuraya üçgenin iç açıları yüz seksen derece olduğu için elli derece kalacak. Peki boyadığımız açıya ne kadar kalır? yüz seksen eksi elliden yüz otuz derece kalır. Yani D iki doğrusunun eğim açısı yüz otuz derecedir diyoruz. Devam edelim. Sırada şu C seçeneğine bakıyoruz. Bu sefer de verilen bu doğrunun yine eğim açısını bulmamızı istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı, yani şuradaki açıyı istiyor bizden. Ben burayı nasıl bulurum? Doğru açı olan yüz seksenden yüz altmışı çıkartırız ve yirmi derece olarak bulmuş oluruz. Geldik buraya. B nokta D şıkkında verilen doğrunun eğim açısını istiyor. Ne diyoruz? Doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı zaten burası. O da yüz kırk beş derecedir diyeceğiz arkadaşlar. E şıkkına bakalım. Verilen bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı, yani bu açıyı istiyor bizden. Bu açıyı bulmak için de hemen ne diyoruz? Ters açıdan dolayı burası otuz beştir. X ekseniyle y ekseni dik kesişir, dolayısıyla burası doksan derecedir. Üçgenin iç açılarından dolayı buraya arkadaşlar elli beş derece kalır. O zaman bizden istenilen açıyı bulmak için yüz seksen dereceden elli beşi çıkartırsak doğru cevabımızı yüz yirmi beş derece olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik F seçeneğine. Burada da yine bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıyı, yani şu boyadığımız kısmı istiyor arkadaşlar. Nasıl buluruz? Şurası yüz seksenden yüz altmış beşi çıkarırsak şu açıyı kaç olarak buluruz? on beş derece olarak buluruz. Buranın zaten doksan derece olduğunu biliyorum. O zaman bu boyadığımız açıya yetmiş beş derece kalacak diyoruz. Devam edelim. Şimdi bir bilgi kutucuğumuz var. Diyoruz ki eğim açısı dar açı ise, yani sıfır ile doksan derece arasındaysa arkadaşlar eğim pozitiftir. Neden? Çünkü hemen hatırlayalım. Şöyle bir kartezyen koordinat sistemimiz olsun. Mesela doğru dar açı olsun. sıfır ile doksan derece arasında olsun. Dolayısıyla tanjant birinci bölgede neydi arkadaşlar? Pozitif değerler alırdı. Dolayısıyla buradaki eğimde ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Eğer geniş açı ise, yani doksan derece ile yüz seksen derece arasındaysa o zaman nereye düşer? İkinci bölgeye düşer arkadaşlar. Neden? Çünkü baktığımızda x ekseniyle yaptığı pozitif açı bu sefer buraya geliyor. Tanjant ikinci bölgede neydi arkadaşlar? Negatifti. Dolayısıyla eğim negatiftir diyeceğiz.
Eğer eğim açımız sıfırsa eğim sıfır olur dedik. Eğim açısı ne zaman sıfır olurdu arkadaşlar? Hemen onu da hatırlatalım şuraya. Eğim açısı ne zaman sıfır oluyordu? Eğer doğrumuz y ekseniyle dik kesişiyorsa, mesela şu şekilde dik kesişiyorsa eğim açımız sıfırdır. Eğim açımız sıfır olduğunda da tanjant sıfırdan dolayı eğim de sıfır olur demiştik. Dördüncü notumuzda eğim açısı doksan derece ise eğim yoktur veya tanımsızdır diyeceğiz. Peki eğim açısı ne zaman doksan derece oluyordu? X ekseniyle dik kesiştiğinde. Onu da yine hemen şurada gösterelim. Eğer doğrumuz arkadaşlar bu şekilde x ekseniyle dik kesişiyorsa bu nedir? Tanjant doksandır. Tanjant doksanda nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Yani eğer eğim açımız doksan derece ise eğim yoktur ya da tanımsızdır diyebiliriz. Bir hatırlatmamız var. Şimdi neydi arkadaşlar? Tanjant değeri. Trigonometrik değerlerden hatırlayacağınız üzere, birinci fasikülden hatırlayacağınız üzere bir dik üçgende dar açının tanjantı karşı dik kenarın komşu dik kenara bölünmesiyle bulunuyordu. Mesela şurada bana verilen alfa açısının tanjantını bulmak istiyorsam karşı kenar olan B C'nin komşu kenar olan A B kenarına bölünmesiyle ben bu açının tanjantını ne yapabilirim? Bulabilirim arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Bazı açıların otuz, altmış ya da kırk beş derecelik açıların tanjantını artık adımız soyadımız gibi bilmemiz gerekiyor demiştik. Mesela tanjant otuz kaçtı arkadaşlar? Hemen şuraya küçük bir otuz altmış doksan üçgeni çizelim. Şöyle bir tane de kırk beş kırk beş doksan üçgeni çizelim. Ve tanjant otuz, tanjant kırk beş, tanjant altmış bunları bir hatırlatalım. Mesela şurası otuz olsun, şurası altmış olsun, şurası doksan olsun. otuz derecelik açının karşısı bir ise doksan derecelik açının karşısı iki, altmış derecelik açının karşısı kök üçtü. Dolayısıyla tanjant otuza baktığımızda karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan bir bölü kök üç elde ederdik. Ama payda da rasyonel ifade istemiyorum. Kök üç ile genişletirsem de kök üç bölü üç olur demiştik. Tanjant altmışa baktığımızda ise yine karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan kök üç bölü birden kök üç buluruz demiştik arkadaşlar. Peki bir de bizim geniş açılarımız vardı. Mesela tanjant yüz elli. Tanjant yüz elli neydi arkadaşlar? Tanjant yüz seksen eksi otuzdu. Peki tanjant yüz seksen eksi otuza baktığımızda bizi ikinci bölgeye düşürür. İkinci bölgede tanjant eksiydi ve yatayda olduğumuz için isim değişmiyor. Bu da tanjant otuza eşitti ama eksilisine eşitti hatırlayacağınız üzere. Tanjant altmışta da tanjant yüz yirmi birbirini toplama işlemine göre tersine eşitti. Neden? Çünkü ben tanjant yüz yirmiyi de tanjant yüz seksen eksi altmış şeklinde yazabiliyor, yazabiliyordum eğer hatırlayacak olursanız. Bu da tanjant altmışın eksilisine eşittir diyoruz. Tanjant kırk beş zaten arkadaşlar artık hani çok iyi bildiğimiz bir durum. Neden? Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgenine baktığımızda iki, e, ikizkenar üçgen olduğundan dolayı buralar birer santim, burası kök iki santim. Dolayısıyla tan kırk beş karşı bölü komşudan yani bir bölü birden bir gelecek diyoruz. Yine bunlar Eğim bulurken işimize yarayacak. Aşağıda geçtiği noktalar verilen doğruların eğimlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Şuraya hemen bir kartezyen koordinat sistemi çizelim. Daha sonra şuranın y, şuranın x ekseni olduğunu biliyoruz. A noktası eksi ikiye birmiş. Yani şurası eksi iki olsun, şurası bir olsun. A noktası o zaman bu iki noktanın kesiştiği yer olan burasıdır. Peki geldik B noktasına arkadaşlar. üçe beş. Hemen üç mesela şurası olsun. beş ise şurası olsun. Benden ne istiyor? A B doğru parçasının eğimini istiyor arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şuradan A B doğru parçasını şöyle bir birleştirelim. Şimdi bakın birleştirdiğimizde ne yapalım? Bir de şurayı birleştirip şöyle bir üçgen oluştuğunu görelim. Şurası doksan derece. Şurası alfa. Benden ne istiyor? A B'nin eğimini istiyor. Yani bu doğrunun eğimini istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki açının tanjantını bulursak A B doğrusunun eğimini bulmuş olacağız. Doğru mu? Peki ben bu alfayı nasıl bulurum? Bu alfanın tanjantını nasıl bulurum? Karşı bölü komşudan. Karşısındaki kenar uzunluğu kaç arkadaşlar? beş eksi birden, çünkü buranın ordinatı bir. beş eksi birden dört. Peki bunun komşusu kaç arkadaşlar? iki, üç daha beş birim. Dolayısıyla A B doğrusunun eğimi karşı bölü komşudan dört bölü beştir diyeceğiz arkadaşlar. Yani bize eğer iki nokta verilir ve eğim istenirse ne yapıyoruz? Bu şekilde kartezyen koordinat sisteminde çizip tanjant alfası yani karşı bölü komşusunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle koordinat sistemini, sistemimizi çiziyorum. C noktası eksi ikiye eksi beşmiş. Yani farz edelim ki şura olsun. Eksi ikiye eksi beş. C noktası bu ikisinin kesiştiği yer, bu iki noktanın. Şurası C noktası. D noktası da sıfıra eksi yedi. Eksi yedi de mesela şura olsun. Burası da D noktası. Şimdi soru benden ne istiyor arkadaşlar? C noktası ile D nok-, yani C D'nin oluşturduğu doğrunun eğimini istiyor. Peki ben e, bize verilen bir doğrunun eğimini nasıl buluyorum? O doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıdan bulacağım. Doğru değil mi? Yani şuradaki açıya alfa dersek şu açı bana o doğrunun eğimini verecek. Peki şu anda bu açının tanjantını bulmak pek de mümkün değil. O zaman ben ne yaparım arkadaşlar? Hemen şu yanındaki açıyı bulurum önce. Mesela şuraya da ne diyelim işte? E, teta açısı diyelim. Teta'nın tanjantını bulalım. Peki tanjant teta'yı nasıl bulacağım arkadaşlar? Karşı bölü komşudan. Karşısındaki kenar uzunluğu kaç? beş birim. Peki komşusu kaç arkadaşlar? Bakıyorum. yedi eksi ikiden bu da beş birim. Dolayısıyla tanjant tetamız birdir. Fakat ben teta istemiyorum. Alfanın tanjantını istiyorum. Peki alfa neye eşit arkadaşlar? yüz seksen eksi teta'ya eşit.
E, yüz seksen eksi teta dediğimiz an bizi ikinci bölgeye düşürür. İkinci bölgede tanjant eksidir ve yatayda hareket ettiğimiz için isim değişmez. Sadece eksilisi olur. Yani bu bir ise o zaman ne diyoruz? E, tan alfa ise eksi birdir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik C seçeneğindeki örneğimize. Yine C seçeneğindeki örneği bulmak için de bir koordinat sistemi çiziyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunun daha sonra çok pratik bir yolunu size göstereceğim. Yani her seferinde bu koordinat sistemini ne yapmak zorunda değiliz? Çizmek zorunda değiliz. Şimdi E noktası varmış bir sıfıra sıfır. Şurası E noktası. Bir de F noktası varmış. Eksi yediye on beş. Mesela eksi yedi şurası olsun. on beş de burası olsun arkadaşlar. Şu ikisinin kesiştiği yerde de F noktası bulunmakta. Soru benden ne istiyor? E F noktasını, E F noktalarının oluşturduğu doğru parçasının eğimini istiyor arkadaşlar. Yani orası da neresidir? Bu doğrunun şöyle uzatacak olursak x ekseniyle yaptığı açının ölçüsü. Peki pozitif yönde yaptığı açının ölçüsü olmasına da dikkat edelim. Şimdi şöyle desek ben yine şuradaki açının ölçüsünü bulayım. Buraya teta diyeyim. Dolayısıyla ben tan teta'yı rahatlıkla bulabilirim. Teta'nın karşısındaki kenar uzunluğu kaçtır arkadaşlar? Şurası on beş birimdir. Peki komşusu kaç birim? Burası, yani o da yedi birim. on beş bölü yedidir. Peki ben teta'yı istemiyorum ama alfayı istiyorum. Alfa neye eşit arkadaşlar? Alfa yüz seksen eksi teta'ya eşit. yüz seksen eksi teta dediğimiz an hangi bölgeye düşeriz? İkinci bölgeye. İkinci bölgede tanjant nedir? Eksidir. Yatayda hareket ettiğimiz için isim değişmiyor. Sadece teta'nın aldığı sonucun eksilisi olacak. O zaman buranın sonucu da arkadaşlar kaçtır? Eksi on beş bölü yedidir diyebiliriz. Hemen devam edelim. Şimdi aşağıda grafiği verilen doğruların eğimlerini bulunuz demiş. Bakalım arkadaşlar. Bu doğrunun eğimini bulmak için ne yapıyoruz? Bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı, yani şu açıyı bulmam lazım. Burası kırk beş derece ise ters açıdan dolayı burası da kırk beş derece değil midir? Evet. Peki x ve y dik kesişir. Burası doksan. O zaman buraya da kırk beş derece kalır. Peki tan kırk beş kaçtır arkadaşlar? Tan kırk beş birdir. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi birdir diyoruz. B seçeneğine bakalım. Bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı burası. Yani buranın alfa dersek tanjantını bulmamız gerekiyor. Bakalım burası yüz yirmi ise doğru açıdan dolayı bu açıya kaç kalır? altmış kalır. X ile Y dik kesişir. Burası doksan. O zaman buraya kaç derece kalacak? Buraya otuz derece kalacak. Şimdi biz tanjant otuzun kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Biz tanjant otuzun Kök üç bölü üç olduğunu biliyoruz. Fakat bana ne lazım? Şuradaki alfa değeri lazım. Alfa kaça eşit? yüz seksen eksi otuza eşit. yüz seksen indirgeme kuralından hatırlayacağınız üzere bu nedir? Tanjant yüz ellidir. Yani ikinci bölgededir. Neye eşit? Eksi tanjant otuza eşit. Yani eksi kök üç bölü üçtür diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim sıradaki örneğimizle. Şimdi gördüğümüz gibi D üç doğrusu ne yapmış? Y ekseniyle dik kesişmiş. Peki D üç doğrusunun x ekseniyle yapmış olduğu herhangi bir açı var mı? Yok. Yani sıfır derece. Dolayısıyla tanjant sıfırda kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır. Geldik D seçeneğine. Bu doğru x ekseniyle ne yapmış? doksan derecelik bir açı yapmış. Fakat tan doksan nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Yani doksan derecelik açının tanjant değeri yoktur. Dolayısıyla böyle bir doğrunun da eğimi yoktur diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi bir bilgimiz var. Bu sefer şimdi az önceki örneklerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bize iki nokta veriliyordu. Biz o iki noktanın eğimini kartezyen koordinat sisteminde çizip karşı bölü komşudan bulabiliyorduk. Ama her seferinde bunu yapmamıza gerek yok. Eğer ben bir doğrunun iki noktasını biliyorsam eğimini çok rahatlıkla ne yapabilirim? Bulabilirim. Nasıl bulacağız bakalım. Şimdi bir D doğrumuz var. Bu D doğrusunun bir A noktasını biliyorum. Mesela neymiş? x bire y birmiş. Bir de B noktasını biliyorum. O da neymiş? x ikiye y ikiymiş. Peki ben bu doğrunun e, eğimini nasıl bulacağım? X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı, yani şu alfanın tanjantını bulmam lazım. Peki bu alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan. Karşısındaki kenar ne? y iki eksi y bir. Komşusu ne? x iki eksi bir. Yani şu aradaki fark. Dolayısıyla tanjant alfa ne olmuş oldu arkadaşlar? Bize verilen o iki noktanın ordinatları farkının apsisleri farkına oranı bana neyi veriyormuş? İki noktası bilinen doğrunun eğimini verir diyoruz arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Mesela hemen bir örnek verelim o zaman. A noktamız kaç olsun? üçe sekiz olsun. B noktası kaç olsun? Eksi ikiye beş olsun. A ile B noktasından geçen doğrunun eğimini istiyor. O zaman ben bunun eğimini bulurken ne yapıyorum? Ordinatlar farkı, yani y iki eksi y bir, beş eksi sekiz bölü x iki eksi x bir, yani eksi iki eksi üçten arkadaşlar kaç gelir? Eksi üç bölü eksi beş gelir. Bu da üç bölü beşe denktir diyoruz. Devam edelim. Şekilde grafiği verilen D doğrusunun eğimi kaçtır diye soruyor. Bakalım. Şimdi yani bu D doğrusunun eğimini bulurken ne yapıyorum? X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantını bulmam lazım. Fakat şu anda alfanın tanjantını bulmak mümkün değil. O zaman ben teta'nınkini bulayım. Şimdi burası altı.
Burası sekiz. Dolayısıyla tan teta karşı bölü komşudan kaç gelir arkadaşlar? altı bölü sekiz gelir. Sadeleştirirsek üç bölü dört olacaktır. Fakat dikkat edeceğiniz üzere biz teta'nın değil alfanın tanjantını istiyoruz. Peki alfa nedir arkadaşlar? yüz seksen eksi teta'dır. Yani e, tanjant yüz seksen eksi teta'ya baktığımızda bizi ikinci bölgeye düşürür. İkinci bölgede tanjantımızın işareti eksidir. Eksi tan teta olacak arkadaşlar. E, tan teta'yı üç bölü dört bulduk. Bir de başında eksi var. O zaman eksi üç bölü dörttür diyoruz. Geldik beşinci örneğimize. A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi iki olduğuna göre N değeri kaçtır diye soruyor. Bakalım. Şimdi diyoruz ki burada iki noktası bilinen doğrunun eğimi nasıl bulunur arkadaşlar? y iki eksi y bir yani altı eksi n bölü x iki eksi x bir yani beş eksi üç. Neye eşit olacak? Eğimimize. Peki şurayı tekrar yazalım. Peki eğimin kaç olduğunu biliyoruz? iki olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. altı eksi n eşit bölü beş eksi üç ikidir. E, bu da eşittir ikiye. ikiyi karşı tarafa çarpan olarak atarsak altı eksi n eşittir dörttür. O zaman n'e buradan iki kalır diyoruz.
Evet, şimdi bir notla devam edelim. Diyoruz ki arkadaşlar A, B ve C noktaları doğrusal ise, yani doğrusaldan kastımız ne? Aynı doğru üzerinde olması. Mesela bizim şöyle bir doğrumuz olsun. Bu doğru üzerinde hem A noktası bulunuyor, hem B noktası bulunuyor, hem de C noktası bulunuyor olsun. O zaman ne diyoruz? Şu A B doğru parçası, yani şu A ile B noktası arasındaki doğrunun eğimi, B ile C arasındaki doğrunun eğimine, o da A ile C doğrusunun eğimine nedir arkadaşlar? Yani A noktası ile C noktası arasında kalan doğrunun eğimine eşittir ki bu zaten gayet açık ve net. Neden? Çünkü bu üç nokta da aynı doğru üzerinde. Dolayısıyla aynı doğru üzerinde oldukları için de eğim nedir? Aynı olacaktır diyoruz. Mesela bir örneğimiz var. İlk koordinat sisteminde bize A, B ve C olmak üzere aynı doğru üzerinde, yani doğrusal olan üç tane nokta veriliyor. Ve buna göre A değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Ben bana verilen bu üç noktalardan ancak hani doğrusal olduklarını bildiğime göre neyi kullanabilirim? Eğimi kullanabilirim. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunlar doğrusalsa o zaman A ile B noktası arasındaki doğrunun eğimi eşittir. A ile C noktası, e, noktaları arasındaki doğrunun eğimine, bu da eşittir. B ile C noktaları arasındaki doğrunun eğimine eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi peki A ile B noktaları arasındaki doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? y iki eksi y bir yani dört eksi beş bölü x iki eksi x bir yani eksi iki eksi birden rahatlıkla bulabiliyorduk. Bu neye eşit mesela? A ile C noktaları arasındaki doğrunun eğimine. Yine aynı şekilde burada da y iki eksi y bir yaparsak yani üç eksi beş bölü x iki eksi x bir yani A artı bir eksi bir yapacağız arkadaşlar. Buradan bakalım dört eksi beş nedir? Eksi birdir.
Eksi bir bölü eksi iki eksi bir kaçtır? Eksi üç eşittir. üç eksi beş eksi iki bölü şu artı bir eksi bir sadeleşti. Burada sadece A kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak da hatta şu eksiler de sadeleşir. A eşittir eksi altı olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? A değerimizi bulmuş oluruz. Şimdi geldik diğer örneğimize. Dik koordinat sisteminde bize verilen A ve B noktalarından geçen doğru x eksenine paralel olduğuna göre T değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bakalım. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Bu doğru x eksenine paralelse hemen mesela bir tane kartezyen koordinat sistemi çizelim. Neymiş? Doğru x eksenine paralel. O zaman şunu şu şekilde çizerim. Şurası x ekseni olsun. Şurası y ekseni olsun. Bu da bizim e, doğrumuz olsun. X eksenine paralel olması demek x ekseniyle yaptığı açının sıfır olması demek. Dolayısıyla eğim açısı sıfırsa ben eğimin kendisini bulurken bu açının tanjantını alırım ve tanjant sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. Peki A ile B noktalarından geçen doğrunun eğimini nasıl buluyorum? Y iki eksi Y bir yani t artı üç eksi Y birin tamamı iki t eksi bir olduğu için bunu paranteze almayı ihmal etmiyoruz. Bölü x iki eksi x bir yani bin dokuz yüz üç eksi üç diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Buradaki eksiği dağıtalım. Yani t artı üç eksi iki t artı bir bölü bin dokuz yüz üçten de üç çıkarsa bin dokuz yüz kalır. Devam edelim. Eşittir. T eksi iki t daha eksi t artı üç artı bir daha artı, artı dört eşittir bin dokuz yüz olacak. Bu kaça eşit? Tan sıfır sıfır olduğuna göre sıfıra eşit. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak eksi t artı dört bin dokuz yüzde sıfırı çarptığımızda sıfır olur. T'yi diğer tarafa attığımız anda t'yi dört olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Devam edelim sekizinci örneğimizle. Diyoruz ki aşağıdaki şekilde beş metre uzunluğunda merdiven ne yapıyor? Duvarın yerden e, uzunluğundaki bir merdiven duvarın yerden dört metre yüksekliğindeki noktasına dayanmıştır. Şuraya dayandırılıyor. A noktası ok yönünde bir metre kayarsa merdivenin yani yer düzlemiyle yaptığı açı yani dolayısıyla eğimi kaç olur diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ne yapmak istiyor? Burası dört, merdivenin uzunluğu beş. Ben buranın dik olduğunu biliyorum. Sonuçta bu duvar yere diktir. Dolayısıyla üç, dört, beş özel üçgeninden dolayı ben buranın ne yaparım? üç olduğunu söyleyebilirim. Peki soru diyor ki Merdiveni şu A noktasından ok yönünde bir metre kaydır diyor. Yani tutup merdiveni nereye getireceğiz mesela? Şuraya getireceğiz. E bir metre kaydırmamızı istiyorsa şuradaki uzaklık bir olacaksa şuraya kaç kalır? Tamamı üçtü. Buraya iki kalır. İşte burada şimdi bu merdivenle yerin yaptığı açının eğimini soruyor. Yani şuradaki açının eğimi. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Buradaki açının tanjantını bulmamız gerekir. Karşısında dört var. Komşusunda artık iki kaldı. dört bölü ikiden iki olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Sonucumuza ulaşmış oluruz. Evet, bakalım doğruların hangilerinin eğimleri pozitiftir diye soruyor arkadaşlar. Eğimin pozitif olması için açımızın dar açı olması gerekiyor. Yani sıfır ile doksan derece arasında olması gerekiyor demiştik. D bir doğrumuza bakalım. X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı dar açı. Dolayısıyla eğim nedir? Pozitiftir. Yani D bir doğrusunun eğimi pozitif. D ikiye bakalım arkadaşlar. D iki dik açı yapmış. Fakat tan doksanın ben tanımsız olduğunu biliyorum. Dolayısıyla pozitif ya da negatif diye bir şey diyemem. D üçe bakalım. D üç burası. Hemen baktığımda x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı bir geniş açı arkadaşlar. Geniş açılarda ne demiştik? Eğim negatif demiştik. Dolayısıyla D üçü de alamam. D ikiyi de alamayız. D dörde bakalım. D dörde baktığımızda yine hemen şöyle küçük bir temizleyelim. D dördün x ekseniyle yaptığı açı da dar açı. Dolayısıyla bunun eğimi de nedir arkadaşlar? Pozitiftir. D dördün eğimi de pozitiftir. Son olarak bir de D beşe bakalım. D beşe baktığımızda da bunun x ekseniyle yaptığı açı yine geniş açı. Dolayısıyla negatiftir. O zaman doğru cevabımız D bir ve D dört diyoruz. Geldik onuncu örneğimize. Aşağıda D doğrusunun grafiği verilmiştir. D doğrusunun eğimi eksi dokuz bölü on olduğuna göre A değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı normalde burası. Doğru mu? Fakat burada biz herhangi bir dik üçgen oluşturup ne yapamayız? Bu açının tanjantını bulamayız. O zaman ne diyorduk? Hemen yanındaki komşu açıdan bulalım. Yani tanjant alfayı bulalım diyoruz arkadaşlar. Çünkü mesela ben şuraya da eğer e, teta dersem, şimdi bizim amacımız tan teta'yı bulmak ya. Tan teta neye eşit olacak indirgeme kuralında? Tan yüz seksen eksi alfaya eşit olacak. yüz seksen eksi alfa dediğimiz zaman ikinci bölgeye düşeriz. İkinci bölgede tanjant eksidir ve yatayda hareket ettiğimiz için isim değişmiyordu. Dolayısıyla tan teta aslında neye eşit arkadaşlar? Tanjant alfanın eksilisine eşit. O zaman tanjant alfayı bulup eksiyle çarparsak biz buradaki doğrunun eğimini bulmuş oluruz. Peki tan alfa nedir? Karşı bölü komşudur. Karşısındaki e, uzunluk üç A kadar. Komşusundaki uzunluk beş. Dolayısıyla üç A bölü beş bize neyi verecek arkadaşlar? dokuz bölü onu verecek. Peki burada içler dışlar çarpımı yaparsak otuz A eşittir kırk beş olur.
Peki devam edelim. Her tarafı otuza bölelim. Her tarafı otuza bölersek de A buradan kırk beş bölü otuz gelir. Peki şimdi her tarafı kaça bölelim? on beşe bölelim. Bunu on beşe böldüm üç. otuzu on beşe böldüm iki. Dolayısıyla A kaçtır arkadaşlar? üç bölü ikidir deriz. Geldik son örneğimize. dört eş dikdörtgen dik koordinat sistemine aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Dikdörtgenlerin uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun üç katı olduğuna göre B ve C noktalarından geçen D doğrusunun eğimini bulunuz demiş. Yani hemen şuraya küçük bir dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Neymiş? Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun üç katıymış. O zaman ben kısa kenarına A dersem uzun kenarına üç A diyeceğim. Peki geldik buraya. Şimdi A noktasının apsisi yediymiş. Demek ki şuradan şuraya kadar olan mesafenin uzunluğu yedidir diyoruz. Şurada dikdörtgenin uzun kenarı var yani üç A. Şurada kısa kenar var A. Şurada da uzun kenar var üç A. Yani hepsini toplarsak yedi A kaça eşit olacak? yediye. O zaman A kaçtır arkadaşlar? birdir. Şimdi benden ne istiyor? B ve C noktalarından geçen D doğrusunun eğimini istiyor arkadaşlar. Ben eğer x ekseni, yani şunu şöyle, sonuçta paralellik olduğu için x eksenini şu şekilde de ne yapabiliriz? Düşünebiliriz arkadaşlar. Eğer böyle düşünecek olursak şu açının e, tanjantını bulmamız gerekiyor. Doğru mu? Fakat bu açının tanjantını bulmak için de ne yapmamız lazım? Şu açının tanjantını bulup, boyadığım açının tanjantını bulup eksilisini almamız gerekir. Peki bakalım. Şimdi bu açının karşısında ne var arkadaşlar? Şu dikdörtgenin uzun kenarı A bir ise üçtür. Doğru mu? üç kere birden üç. Peki şurada iki tane dikdörtgenin kısa kenarı var. A bir, burası da bir, burası da bir, iki. üçten iki çıkarsa bir. Yani şurası bir birim. Komşusunda ne var? Dikdörtgenin uzun kenarı yani üç var. Dolayısıyla ben şuradaki açıya eğimine bakacak olursam o açıya te, e, o açıya mesela ne diyelim? Alfa dedik. Şuraya teta diyelim. O zaman bu açının tanjantı yani tan tetası karşı bölü komşudan arkadaşlar bir bölü üç gelir. E burası bir bölü üç ise alfa nedir arkadaşlar? Tan alfa tan yüz seksen eksi teta olduğundan dolayı eksi tan teta'ya eşittir. Dolayısıyla tanjant alfa da eksi bir bölü üçtür diyeceğiz. Bu şekilde. Ve eğim konusunda ne yapmış oluyoruz? Sonuna gelmiş bulunuyoruz.